Kırgızistan bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını kazanan eski bir Sovyet ülkesi. Bağımsız olduğundan beri üç darbe yaşadı, altı Haziran'da ise dördüncüsünü engelledi. Darbe girişimi gerekçe gösterilerek yüzden fazla bürokrat ve asker tutuklandı. Darbe girişimiyle ilgili soru işaretlerini giderecek açıklamalar yapılmadı ancak zamanlamasının tesadüf olmadığı aşikar. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, dokuz Mayıs'ta Rusya Başkanı Putin ile askeri ve ekonomik işbirliğini güçlendirmek hakkında bir görüşme yapmıştı. iki Haziran'da da başkentin kuzeyindeki Çolpon Ata şehrinde Orta Asya Avrupa Birliği zirvesi gerçekleşti. Bu zirveye Avrupalı liderlere ek olarak Putin'i yenmeliyiz açıklamasıyla tanıdığımız Avrupa Birliği Konsey Başkanı Charles Michel de katıldı. Ekonomik ve askeri olarak hala Rusya'ya bağımlı olan Kırgızistan'ın Avrupa ile yakınlaşması Putin'in lehine olamaz. Yani bu darbe girişimi yalnızca düzensizliğin değil de yanlış kurgulanmış bir denge politikasının sonucu da olabilir.